Gel bakayım şöyle. Hayırdır? Yürü lan.
Gördükleriniz aramızda kalsın, olur mu? Kimse duymasın. Özellikle de Cihan.
Bunun için artık çok geç.
Yardımına ihtiyacı yok Hançer'in.
Artık kapında çalışmıyorum ha. O yüzden benimle adam gibi konuş.
Dizinin yeni bölümünde Cihan ve Hançer ayrı yollara savrulsalar da kaderin ağları onları yeniden bir araya getirecek. Hançer hamile olduğunu büyük bir özenle gizlemeye devam etse de bu sırrın sonsuza kadar saklanamayacağı gün gibi ortada. Bir yandan bu gerilimle mücadele ederken diğer yandan Beyza'nın bitmek bilmeyen oyunlarıyla uğraşmak zorunda kalacak. Beyza, konaktaki gücünü ve manipülasyon becerilerini kullanarak Cihan'ı elde etme çabalarını sürdürecek. Ancak Hançer'in hamile olduğunu öğrendiğinde işler iyice çığırından çıkacak. Beyza bu bilgiyi kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışırken olaylar hem Hançer hem de Cihan için daha tehlikeli bir hal alacak. Herkesin hayatını derinden etkileyecek bu sır, geçmişle hesaplaşmaları ve geleceğe dair kararları da beraberinde getirecek.